Kurban olurum, hemen şu direğin dibine yatıyordur. Bak hemen çıkar gelir. Ama lan sen kimsin? <laughs> Olsun. O da gelir şimdi. Yattın mıydı? He? Merhaba, rahatsız ettim. Gel. Gel. Uykun mu var? Hı. Oo. Nereye koyduk lan? Heh. Harika vallahi bulduk. Gel. Yiyeceksin. Gel. Onu yemen lazım. Çok kötü görünüyor. Şunu yiyeceğim. Bak gel. Harikasın. <laughs> Hadi ben gidiyorum, görüşürüz. Bizimki nerede ki? Beni bekler. Gel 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 gel.
Ha, sen hapını yuttun. Gel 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 gel. Bismillah. Bugün cumartesi. Bismillah. Bu değil de buna dönüşte bırakalım. Yaş mama. Gel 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 gel. Gel. Hı. Ha, yiyin yatın, tamam mı? Heh. Allah razı olsun abi böyle iple bağladı buraya. Allah işini rast getirsin. Bugün cumartesi. Şşt, kavga yok. Bismillah. Hah, az önceki gördüğümüz. Gel, gel kızım gel.
Gel, nereye dökelim? Heh. Hadi bakayım, afiyet olsun. Ya. Gel de uyu. E. He. Şu da var ya, çok seviyor bunu var ya. Bu da onların araya karıştı bak. Ama Allah'ına kurban olurum. Aralarına aldılar. Ya bunlar var ya, dünyanın en değerli varlıkları. Şuna. Şuna bak. Tamam ama orada yiyeceğiz. Tamam. Bura toz toprak. Ora iyi. Bir de ekibi de çağıracak. Kusura bakmayın biraz e, koşturacağım sizi ya. Spor yapın. Ben zamanın başladıydım bu işe. Hah, bu da anne yavrusu. Üç yavrusu vardı. İkisini götürdüler. Bu kaldı çirkin değil. Bu da benim güzelim. Gel. Şşt. Gelin. Bunlar nereden çıkacak ki? Gel. Sayın amirim gelin, çıkın da gelin. Nereden geliyorsunuz sen? Oradan mı çıkıyorlar? Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bu da alıştı. Tamam. Ha, hepinize yetecek kadar mama var. Hava soğudu le. Öbürler çıktım çıkamadım, onu görmedim daha. Şu oradan geldi herhalde. Ha, şu senin. Şu senin. Şu senin. Gel gel. Bizim öbür yavrumun şeyi çıkamadı. Gel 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 gel. Dur dur kızım gel. Gel. O çıkamadı. Şşt. Eşek ol eşek.
Heh, geç şunu. O çıkamadı, bağırıyor. <laughs> Öbür taraftan çıkar da. Kızım dur. Gel. Kızım. Ben döktüm oraya. Heh. Bak çıkamadı, bocaladı. Öbür taraftan çıkabilir de bir anda panikledi, çıkamadı. He. Çıkamadın mı? <laughs> He? Dur bakayım, burası otsa dökeyim. Ot değilse yok. Gel. Şu ileriye gel gel. Kızım dur. Kızım oraya döktüm ya. Gel. Gel şu yazlık şu çıkamadı şu. Arkadaşlar şey, şu öbür taraftan çıkış var. Yani buradan yüz metre ileride çıkamadı mı? <laughs> Yok, bura toprak olmaz. Heh. Kitlemişlerdir. Hı. Gel, gel. Hanginiz lan? Ha, alayım. E ne yapayım? Ağzını açacağım ama gözünü açacağım. Bakın. Ee, şimdi merak eden olur. Şu karşıdaki e, şey binayı görüyor musunuz? Orası çıkış. Yani orada duvar yok. Bu panikledi de ondan çıkamadı. Heh. Gel. Gel hadi. Hadi bunu da buraya dökeyim ha. Hı, gel. Gel. Ha bak ot ot ot. Oğlum oraya bir sürü döktüm lan. Sen ne yapıyorsun şekerim? Tatilden mi? Kahveyi giydik gel. <laughs> Bak buraya dünyanın mamasını döktüm. Hiç oralı olan var mı? Hala Allah'ın sesi. <laughs> Bayram. Birazdan bayram. <laughs> Herhalde e, e, kırk kırk beş dakika var. on ikiye. Bak işte. Gel. Biri çıktı. O şu çıktı. O sarı oradan. O çıkamadı.
Heh. Heh. Bak her taraf mama bak. Tamam. Heh, gel. Bak gel gel. Burada da mama var. Son olarak da size şey göstereyim de içiniz rahat etsin. Şimdi dediler ki orada o orada kaldı mı? Çıktı mı çıkamadı mı? Bismillah. Bak şöyle şıkak. Bak şöyle şıkak. Bu duvarın bitimi burası çıkış. <laughs> Bismillah. Ne yapıyorsunuz lan? He? Gel. Gel. Nerede onlar? Gel. Gel. Ne oldu lan? <laughs> Gel lan gel.
Gel, gel kızım. Gel, gel. Sen akıllısın, sen akıllısın. Gel, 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 gel. Gel. Gel, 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 gel. Heh. Heh. Hadi bakalım. Heh.